Çatıdaki Batman. Şuradan siktir git.
Bak şimdi. Burada devletin memuru konuşuyor. Atın yarra.
Durma, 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 bin bin.
Pardon.
Uzaklaşın.
Oğlum vurduracaksın, vurduracaksın kendini.
Ananı sikeyim.
Maske takıyor bir de. Hala utanmadan maske takıyorsun. Murphy megafonu bırak.
Anlaşıldı.
Bir de bedel yazıyordu maskesinde amına koyayım.
Bir saniye, bir saniye.
Pislik bir yaratıksın ya.
Bacının amına. Orospunun çocuğu. Ya benden vururum sen orospu çocuğu. Kalk.
Sen bir ben.
Ananı sikerim yürü. Amına seni.
Siktir ol git lan buradan.
Yürü lan buradan. Amına kodumun oğlu.
İyi misin?
Niye, niye öyle bir şey yaptı bana? Ben ona hiçbir şey yapmadım.
Abi çok güzelsin.
Suriyeli orospu çocuğu bunlar ya. Amına kodumun Afganı ya.
Omzuna vurdu.
Neyse Şahin seneye bak o zaman.
Yaşlanacağım mı direkt? Alt tarafı ismin Alkarin olacak. Mira Alkarin. Ma.
Soyadımı mı değiştireceğim?
Ma.
Değiştirmek ist...
Ağlıyor mu sonra ya? Tamam gel.
Ha?
Gel tamam, gel Gel.
Geldim, pardon.
Ne, ne oldu Ezra, niye alıyorsun?
Bir şey yok.
Ha, tamam.
Yaman nasıl salaya atıyor piç araba alacağım deyince.
Çıkar lan Yaman paraları. Anasını sikim ben zorlan alırım.
Ver lan evrakları vizeleri ibne seni.
Ver lan seni turşu.
Bizim yeni arabanın plakası çok güzel ama.
Neymiş bakayım?
Altı ok K T Kemal Tayyip Erdoğan.
Pardon.
Abi.
Hepinize iyi geceler.
Bu daha büyük kumar. Gerizekalı.
Rüzgar vurdukça kafam böyle kötü oluyorum yani.
Bence iyi olmuş bu arada.
Aa, sen bir de beni bu hareketle gör dayı. Bak şimdi hazır mısın buna? Bak Japon askeri.
yapma, Yapma, yapma.
Biraz sakin gibi.
Sanırım öyle duruyor. Atladı mı?
Hey.
Dur yerinde. Kıpırdama, kıpırdama.
Hey. Hey.
Ne yapacaksın?
Yapma.
Hey, what you gonna do, ha?
Yapma hey.
You fucking dickhead.
Ah lan. Ah.
You fucking dickhead. Ha, gel buraya gel.
Come on.
Savaş çıktı kanka.
Kaldır ellerini. Hey,
Kaldır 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 kaldır.
Kaldır ellerini. Hey.
Kaçma lan. Kaşar. Ha?
Olur, sakin ol. Sakin ol.
Tamam, Sakin.
Sakin. Amına koydum.
Tamam, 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 tamam. Sakin ol, sakin. Amını sikerim lan senin. Amını sikerim lan senin.
Çık olur, çık olur yapma oğlum ya.
Tamam, dur. Tamam.
Ama kara köpek.
Tamam, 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 tamam.
Yürü bas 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 bas.
Tamam.